Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi e, tekrar e, Bahadır arkadaşımız geldi buraya. Bu Darcy düzenini sizin çalıştırdık bakın arkadaşlar. Buradan çeşmeden e, su geliyor. Nereye geliyor su çeşmeden? E, çeşmeden su. Bakın hortumla dolaşıyor dolaşıyor. Şu hortumu bir şöyle ya dur, dur dokunma dokunma ya dur. Şöyle yapalım bir daha. Evet, hortumla dolaşıp bakın arkadaşlar çeşmeden su akıyor buraya. İsterseniz göstereyim bakın. Görüyor musunuz? Hortumdan su akıyor. Şimdi das gitsene vardır. Ee, ondan sonra e, buradaki su miktarı bakın burada sabit. Aş seviyesi sabit burada. Ee, fazla su nereye gidiyor? Fazla su da direkt tamam mı? Buradan geliyor. Lavaboya gidiyor. Ve fazla su bizi ilgilendirmiyor. O çeşmeden gelen suyla alakalı. Bunu ölçmüyoruz arkadaşlar. Buradan gelen su var. Bir de daha düşük kotta şuradaki su var arkadaşlar. Yani bakın buradan su şu yükseklikte. Şu yükseklikte zaten hani şey çizmişiz. Geliyor. Şimdi e, bakın üç tane silindirimiz var bizim burada. Biz bunlardan bir tanesini kapatıyorum şuradan musluğun. Alttakini de kapatayım. Sadece şuradan geçsin. Okey. Sadece şu ortadaki çalışıyor şu anda. Bakın. Ortadaki silindirin permeabilitesi ne ölçüyoruz yani aslında biz burada. Ve buraya geliyor arkadaşlar su. Yani bakın tekrar göstereyim. Şuradan geliyor su. Ortadaki silindirden geçerek geliyor. Ee, çıkıyor yukarıya doğru. Bakın şu şunu şöyle yana alırsam. Heh, çıkıyor yukarıya doğru, çıkıyor çıkıyor ve burada burada da fazlası olarak geliyor. Şimdi ben buradan bir tane bizim şeyimiz var burada. Bu e, derece silindirimiz var. E, Bahadır, şimdi e, sen burada e, ben sana süre tutacağım. Başla diyeceğiz mesela on saniye ne kadar su. Sen bu suyu buradan buraya alacaksın içeriye. Ee, evet. Bir saniye. Ee, şu anda da ak- akış halinde bakın. Su fazla su geliyor. Hep seviye sabit. Burada sabit. Getir Bahadır. Getir. Başla Bahadır. Başla. Ee, evet.
Başladım hocam.
Evet. Bekleyelim. Bakın bu geliyor. Şimdi azıcık şöyle dışarıdaki arkadaşlarımız da görsünler damladığını suyun. Tabi yavaş yavaş geliyor buradan su. Neden yavaş geliyor? Ha, şimdi hızlandı. Aslında sabit de bir bu. Da burada su biriktiği için biraz ondan dolayı şey yapıyor. Evet. Şimdi yirmi beş saniye oldu. Ee, Evet. Bir dakika olsun bakalım bir. Bekleyelim biraz, tamam mı? Ne kadar dolacak suyumuz? Şuradan. Bakın şu şeyi şöyle çevir, şöyle hafiften seviyesi görünsün. Ha, evet. Bakın buraya kadar doldu. Evet. Şimdi on saniye sonra doluyor zaman. Bir dakikalık zaman tutacağız buraya. dört. Tamam, geçir. Ee, evet arkadaşlar, bakalım bir dakikada ne kadar suyumuz oldu. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Bir dakikada ee, şöyle elli cc değil mi Bahadır?
Evet hocam.
Tut ben sana şunu. elli cc su var Bahadır'ın elinde. elli cc suyu altmış saniyede doldurduk biz buraya. Demek ki debisi neymiş bunun arkadaşlar? elli bölü altmış cc. Yani elli santimetre küp bölü altmış saniyeden buluruz bunun debisini. Yaklaşık da sıfır sekiz sıfır dokuz gibi bir şey yapacak herhalde. Peki bizim bakın burada şeyimiz var aslında, bu e, silindirlerin her birisinin boyutları belli. E, boyu otuz bir nokta üç santimetre. E, ondan sonracıma e, şu çapı da dört otuz beş olduğu için alanı on dört nokta seksen altı santimetre kare yapıyor. Alan on dört seksen altı, yani Q eşittir A K diyoruz yani. Q eşittir A K derken A'mız bizim kaç? on dört seksen altı santimetre kare. Peki e, L'miz kaç? Kaç? otuz bir nokta üç. Peki H kaç arkadaşlar? H da yani şu andaki şu pozisyonda bakın. Ee, şuradan çekecek olursak. Sen dur orada bari. Sen dur orada dur. Bakın şu pozisyonda arkadaşlar H, e, şu H yani aslında şunun seviyesiyle şunun seviyesi arasındaki farkı diyoruz. Şu aradaki fark. Ee, şimdi o H da on yedi santim buraya göre ölçtük. O da sabit olarak ayarladığım için onu. H on yedi santim. Buradan K'yı bulabiliriz arkadaşlar. K buradan bulunuyor. Şimdi e, eğer bu debi e, içerisinde hani Darcy hızından bahsettim ya ben size, Darcy hızından. Darcy hızından bahsetmiştim. Eğer bu e, mesela boş olan silindirin tamamından geçmiş bir düşündüğünüz zaman e, o zaman ne oluyor? Alanı belli işte on dört nokta seksen altı santimetre kare. E, debisi de belli. Mesela debisi de burada ölçüyorsunuz ya. E, ondan sonra debiyi alana böldüğünüz zaman siz Darcy hızını buluyorsunuz. Yani Q bölü A derseniz V Darcy çıkıyor arkadaşlar ortaya. E, V Darcy'yi mesela şunun gözenekliği kaç mesela diyelim. Bunun gözenekliği yüzde otuz diyelim, tamam mı? Bunun gözenekliği yüzde otuzsa bunu sıfır nokta üçe bölerseniz Darcy hızını o zaman ve gerçek hızı bulursunuz. Yani şu aralığından geçen gerçek hızı bu şekilde bulmuş olursunuz. Aslında tabii burada da bir E, kabulsel bir hata var aslında. Nasıl bir hata var? Şöyle, e, bu e, şeyin içerisinden geçerken su molekülleri e, taşların içinden geçemediği için sağdan soldan sağdan soldan böyle bir zikzaklı bir yol izliyor aslında. Yani bu mantıkta aslında sanki böyle içinde düz borular var da o düz borulardan geçiyor gibi düşündüğün zaman gerçek hız çıkıyor. İşte suyun e, gerçekte aldığı yolun e, en kısa yolu oranına da biz turtozite diyoruz arkadaşlar. E, turtozite faktörü diye bir şey var. T ile gösteriliyor. T, e, şey, T harfi, T harfiyle gösteriliyor. E, onu genelde mesela bir boya deneyiyle falan, eğer biz buradan boya atarsak mesela boya buraya geldi, buradan ne kadar zamanda buraya ulaştı falan dersek hani o zaman ancak onu hesaplama şansımız olabilir. Şu malzemenin porositesini ölçtükten sonra. Ama şu anda bu dersin seviyesinde bence bu gayet yeterli bir anlatım oluyor. Ee, bakın burada işte Q eşittir A K denklemimiz var bizim burada. Ee, ve bu doluyor galiba Bahadır mı?
Evet hocam.
Evet, bu da dolmuş, bunu boşaltılmaması. Ee, şey, şeyi boş, şeyin içine al onu. Ha, şunun içine al. Ondan sonra onu boşalt. Şimdi bakın arkadaşlar bu şekilde sistem çalışıyor. Ee, Darcy'nin şeyi. Ee, eğer buradaki e, şeyi aynı malzemeden genişletip de üçünü birden üç katından yapsaydık eğer debinin üç katı arttığını falan görecektik. Ama bunlardan aynı malzeme olmadığı için bunu göremiyoruz şu anda maalesef. Yani bu debi olayı şöyle. Darcy bakıyor, buradaki debinin neyle orantılı olduğunu görüyor. Buradaki şeyin e, kesit alanıyla doğru orantılı, boyuyla ters orantılı ya da bir bölü L ile doğru orantılı olduğunu görüyor. Bir de şu yükseklik fark var ya, iki su seviyesi arasındaki yükseklik farklarında e, doğru orantılı olduğunu görüyor. Yani A çarpı K çarpı H bölü L eşittir Q'yu veriyor. Bu da zaten şu oluyor arkadaşlar. Bakın. Ee, bu Darcy deneyi bu kadar arkadaşlar. Darcy deneyi dediğimiz gibi gerçek hız bulmak için gerçek e, Darcy hızını poroziteye bölmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. Ve Darcy, e, Darcy denklemini de kullanmak isterseniz mutlaka mutlaka basınçlı akifer sistemi olması gerekir. Serbest akiferlerde, yani şuradaki olduğu gibi bunu kullanamayacağız. Zaten bunun denklemini çıkarmıştım ben. Diğer videoya geçeceğiz. Görüşürüz.